Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü arka plandan da anladığınız üzere bugün arkadaşlar PK XD'nin yıl dönümü güncellemesini inceliyoruz. Ve bugün arkadaşlar yıl dönümüne özel şeylere bakacağız arkadaşlar. O zaman hemen oyna diyelim ve bakalım arkadaşlar. Yıl dönümü güncellemesini çok merak ediyorum. Sabahtan akşama kadar bunu bekledim. Arkadaşlar hemen bakıyoruz arkadaşlar ve arkadaşlar bu videoda sürprizimiz yok. <laughs> Var aslında ama başka bir videoda. Biliyorsunuz buluşma vardı. Ve bu buluşma yarın arkadaşlar, yani cuma günü. Ve bu buluşmayı canlı yayında yapıyoruz arkadaşlar. Woohoo! Diyecekken arkadaşlar bu ne? Aşırı güzel. Bu ne arkadaşlar? Aa, top aldım. İlk önce arkadaşlar ben yeni evden başlamak istiyorum. Bu yeni ev nasıl bir şey böyle? Aa. <laughs> Toplu. Bu ev kaç para? Oha, kaç paraymış bu? Hemen bir içine bakmak istiyorum arkadaşlar, çok güzel. Çüş. Ne? Aşırı güzel. Ama çok pahalı bence. Neyse. Sıradakine geçelim arkadaşlar. Çok güzel ama. Yeni pet podumuz neymiş? Pet poduna geçelim ve burada bir pet podumuz var. <gasps> Evet. Sevimli canavar. Arkadaşlar labubu. Hem de 50 elmasa. Aa. Elmasım yok. Çok güzel. 50 elmasım olursa alacağım. Hemen alıyorum arkadaşlar 50 elmasım olursa. Çok güzel. İnanılmaz. Mağazaya geçelim. Oha arkadaşlar. Şuna bakın, havalı stiller gelmiş. Bunu alırım bu arada. Ve burada bu neler? Burada balonlar falan veriyor zaten. Bunları alırız. Onun olanı 85'miş. Gayet normal bir fiyat onun olanı 85 olması. Yani çok güzel. Ücretsiz bir şey varmış. De pastamız var. Hediye yanınızdaki dans.
Aa, hediye şapkası. Aa, para da verdi. Vay. Arkadaşlar çok güzel. Burada bir sırt çantasımız var. Havalı bardak var. MasterChef. <laughs> Bu arada biliyorsun ki bende var. Oha, çok güzel. Ne kadar güzel. Benim en sevdiğim güncelleme bu olabilir. Ve böyle moda görünüm paketi varmış. Bize konu falan. Gökkuşağı paketi var. Bunu bekliyordum. Bunu bekliyordum. Çok tatlı. Bunu alacağım. Ama elmasım yok. Keşke olsaymış. Aa, şu ucuzlamış. Neyse. Çok güzel şeyler var. Mağazada başka bir şey var mı? Belki elmas alabilirim. 100 liraya iyi bir paketmiş. Alabilirim belki. Bilmiyorum. Ay çok güzel. Aşırı güzel. Her taraf. Sıradaki diğer dünya çıkıyor. Oha. Ne kadar güzel gözüküyor. Bu ne? Burada portal var. Girelim. Arkadaşlar burada az önce gösterdiğim sevimli canavar Labubu'ydu arkadaşlar. Ama 50 elmas istiyor. Yani arkadaşlar elmas lazım. Oha! Bu ne? Resmen farklı bir boyuta asıldık. Arkadaşlar bu ne? Çok güzel. PKX'nin böyle yıl dönümüne özel kendi dünyalarını biraz farklılaştırarak. Aa, niye burada 3 yazıyor ki? 3. yaş günü değil ki. Neyse. Ha, burayı hatırlıyorum. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Diğer yıl dönümleriyle birleştirmiş.
Çok iyi. Kaçıncı yıl dönümü bu? Bilmiyorum ama. Ve arkadaşlar okul değişecek diye söyleniyordu. Hemen okula da gidip bakacağım arkadaşlar birazdan. Buraya girmeyi yasaklamışlar. Buradakilere girilmiyor. Oraya da girilmiyor. Girilmiyor. Minyatür bir dünya yapmışlar. Çok güzel. Ve arkadaşlar ben tabii ki böyle duracak mıyım? Hayır. <laughs> Bu bölümde arkadaşlar yıl dönümüne özel bir kombin yapacağım kendime. Hemen gidiyorum. Yeni dünyaya. Ay, yeni dünya ne? Normal dünyaya. Normal dünyada okula bakacağım. Bakalım gerçekten söylenişe göre okul değişmiş mi? Yılların okulu. <laughs> Ne değiştirdiler mi? Bu arada galiba Hira da aktiftir herhalde çünkü bana yazmıştı o. Yeni güncelleme geliyor diye. Bilmiyor ki ben videodayım. <laughs> Evet, normal dünya geri geldi şu anda. Evet, değişmiş. Ama rengini değişmişler. İçinde mi? Bakalım hemen. Buralara da ne yapmışlar? Buralar okulu bahçeye taşımışlar. <laughs> Neyse giriyoruz bakalım. Ay giremedim. Ay çok meraklıyım. Oha. Oha. Çüş. PK XD. Ne oluyor, oyundan attı bir anda. Neyse arkadaşlar gördünüz mü? Gerçek bir sınıf gibi değişmişti. Neyse. Bence siz de bir bakın derim arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar kendimize şey yapmaya geçebiliriz. Çok güzel.
PK XD'nin bu özelliklerine bayılıyorum. Neyse hemen kendimizi değişelim arkadaşlar. Mağazadan şuradan bakalım ilk önce. Ya şundan almak istiyordum ya. Neyse ondan alamazsam belki şunları bir çekiliş yapayım derim. Belki de şu onlusundan alabilirim, bilmiyorum. Çok tatlı la bu. Sevimli canavar. Ama yüzde çıkma şartı 10. İki ayaklı oyuncak kedi de güzel. Bunda. Şundan bir tane alalım. Çok tatlı aldım. Şundan da bir tane alabilir miyim? Bunu hiç alamam. Çok güzel ama. Evet. Cazibeli bir noktadayız. Şunun dansını almak ben istesem bilmiyorum. Yani. Çok güzel. Şu neymiş? Bebekler için böyle şey gelmiş. Bebek yüzü. Bebek saçı. Ve bu ne? Aa, bu ne biçim saç? <laughs> Bu ne ya? İğrenç bir saç. Çok güzel şeyler var. Aa! Aşırı güzel. Benim bu güncellemede en sevdiğim burası ne bu arada? Ne burası şimdi? Bu kutu mu? Ne bu? <laughs> Aa, fotoğraf çekilme yeri. Çekilelim bakalım. Aa, yeni emojiler gelmiş. 6. yılı kutlu olsun. PKX'nin başıma şapka koy. Şöyle. Çok iyi. Daha getirmemiş herhalde buraları arkadaşlar. Oo, çok güzel. Bu arada bize şapka vermişti. Onu da hemen takalım. Hemen şapkamızı takalım. Ay çok güzel arkadaşlar. Yani. Evet, yıl dönümü şapkamız burada arkadaşlar. Şu taşı da mı varmış ama neyse bunu takalım. Uhu. Ama şimdi ben ondan alamadığım için buradan kendi bir yılbaşı diyorum. <laughs> Güzel bir kombin yapacağım arkadaşlar. Bu kombinimden vazgeçiyorum şimdilik. Oha arkadaşlar, buraya da getirmişler saç şeyini, boyama şeyini. Artık kuaföre gitmemize gerek kalmayacak. <laughs> Bir elmaslık saçlar, maçlar, bir sürü şeyler var. Ben şunu boyayayım arkadaşlar. Saçımı. Niye kuaförü yasakladınız mı? Kuaföre gitsek ne oluyor ki? Burada niye ışık çıkıyor? Aa, buradan şeye gidiliyor. Gökkuşağı güncellemesindeki de ben buna nasıl çıkacağım şimdi ki? Anda yine gökkuşağı güncellemesinde gibi aa kutu var. Ve salıncaklar. Kutumuzu açalım. Bu ne ya, azıcık para veriyor ama neyse. Ne kutuları topluyoruz. Çok iyiymiş ama. Kuaförde ne var ki? Kuaförde de yine ama. Ne fark etti ki şimdi? Aa, yeni saç. İşte bu saç. Bu saç. Değil. Saçı alayım mı? Alamıyorum. Şimdi kendime dediğim gibi arkadaşlar güncelleme kombini yapacağım. Saçımı verin bana. Şu anda daha hazır değilim arkadaşlar, yapayım. Çok güzel ama. Yeni duruş falan var mı? Yok. Üstüme ne giyebilirim? Renkli bir şeyler giymeye çalışıyorum. Gökkuşağı şeyi gibi bir şey yok mu? Çok güzel arkadaşlar. Aşık oldum bu güncellemeye. Yani bir sürü istediğim şey var şu anda. PKXD bu da yıl dönümü özel gibi. Ne diyorsunuz? Tamam, bu PKXD tişörtünü giyiyorum. Atmadı, bunu giyeceğim. Çok güzel. Gözlük taksak mı? Çok güzel. Şu anda öylesine bir kombi yapıyorum bu arada ben. İlerleyen zamanlarda tabii ki böyle kalmayacağım. Değişeceğim. Sadece şu anda yılbaşı kombine özel bir kombi yapmaya çalışıyorum. Böyle bir şey oldu. En fazla bu kadar yapabildim. Biraz çirkin ama neyse. Arkadaşlar bence çok güzel. Gayet iyi arkadaşlar. Videonun başında sürpriz yok demiştim galiba. Ama var. Yapmaya karar verdim. Arkadaşlar da nerede bu? Aldığımız video, konfeti tavşanı arkadaşlar çekiliş yapıyorum.
Bunu arkadaşlar çekiliş yapıyorum. Sadece katılmanız gereken, yani yapmanız gereken, bunu kazanmak için yapmanız gereken arkadaşlar, sadece videoyu beğenip kanalıma abone olmanız ve yorumlara kullanıcı isminizi yazın. Belki bunu çekiliş yapmam da. Arkadaşlar bu arada buluşma da şeye nasip oldu. Neyse. Bu da arkadaşlar bunu buluşmada belki verebilirim herhangi bir kişiye. Buluşmada yarışmalar yapacaktık ya zaten. Buluşmada kazanı veririm de sahile hiç bakmamıştım. Bu ne, pastalar dolu arkadaşlar. Bu ne? Dönüyoruz mu? Ha evet, bunu biliyorum. Ay, Hira gelmiş. Video oyunu. Evet arkadaşlar, Hira da gelmiş. Konfeti tavşanını gösteriyorum. <laughs> Onun kombini çok güzel ya. <laughs> Benim kombinim biraz kötü kaldı. Neyse, ben kendime dönüşeceğim. Evet, burada arkadaşlar diğer güncellemelerin pastaları var arkadaşlar. Çok güzel. Nom nom nom, hadi yiyelim. Benim en beğendiğim şey arkadaşlar şu eve bayıldım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu evden ziyade bir de pete bayıldım arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzeldi. Bu güncellemeyi getiren PK XD ekibine çok çok teşekkür ederim. Bizi çok mutlu ediyorsun. <laughs> Görmez ki videoyu. <laughs> Neyse. O zaman yeni bir videoya kadar hoşça kalın ve bay bay.